Tek başına geleceğini düşünmemiştim. Şaşırttın beni.
Uzatma. Mallar ve paralar hazır. Halide nerede?
Sakin, sakin. Önce bir bakalım. Eksik gedik var mı?
Halide burada değil mi? Getirdin onu değil mi?
Merak etme. Sevgiline kavuşacaksın. Güzel. Onu sana akşam göndereceğim.
Öyle bir şey yok. Malları aldın. Halide'yi şimdi vereceksin yoksa anlaşma falan yok.
Şöyle etrafına bir bak. Yalnızsın Ali Rıza. İstesem seni şuracıkta öldürürüm. Malları ve paraları alır giderim. Beni kim engelleyecek?
Balaban. Balaban durmanı isteyecek.
Keşke. Keşke yapabilsem. Ama çok geç. Artık istesem de durduramam.
Şaşırdım. Kendine çok güveniyorsun. Bu özgüvenin kaynağı ne?
Sokaklar. Yuvası sokak olan, çocukluğunu orada geçirmiş herkesin ortak noktası bu. Özgüven. Sokaklar insana büyük bir özgüven verir.
Belki de kaybedeceğim bir yuvan olmadığı içindir. Sokaklar talim yeri gibidir. Kara kışa, kire pasa, ite kopuğa talim. İnsanların her türlüsünü görür, tanırsın. Bilirsin artık onları. Erken büyürsün. Hani bir laf vardır. Umudun bittiği yerde özgürlük başlar diye. Sokaklar. Gücümü buradan alıyorum.
Herkesin kaybedeceği bir şey vardır. Sakladığı bir şey. Bir sır. Bir zaaf.
Telefon çalıyor, bakabilir miyim? Sergi arıyordur.
Hı? Aç ve dediğimi yap.
Peki. Alo, malları aldın mı? Tamam, güzel. Önce Ali Rıza'yı, sonra Halide'yi öldür.